Merhaba, bu videoda sizlerle su seviye sensörü kullanımını öğreneceğiz. Üzerinde ıslaklık olduğunda ve olmadığında bize değişen değerler veriyor ve biz de ona bağlı olarak işlemler yapabiliyoruz. Kırmızı renk etikete sahip. Hemen Pinovan kartımda kırmızı renk kapılardan 8 numaralı kapıya bağlıyorum. Siz istediğiniz kapıya bağlayabilirsiniz. USB bağlantımızı da kuralım. Evet, Pinoo Studio'da canlı moda geçiş yapıyorum. Öncelikle kartımızı seçelim. Uno. Bağlantı portumu seçiyorum. Ardından kart yazılımı yükle diyorum. Yükleme işlemi tamamlandı. Su seviye sensörümden değer okumak için tabii ki onunla ilgili bir kod bloğu kullanacağım. Sensörler bölümüne geliyorum. Su seviye sensörü oku kapı 7. Biz kapı 8'e taktık. Peki bu değeri ekranda nasıl görüntüleyebilirim? Burada da kuklamızdan yardım alacağız. Görünümden merhaba de kod bloğunu alıyorum. Hemen bunu bir olaya bağlayalım. Normalde yeşil bayrağa tıklandığı zaman merhaba de olayı gerçekleşir. Biz kuklayı konuşturacağız fakat su seviye sensörümüzün değerini söyleteceğiz. O zaman şöyle merhaba de yerine bu kod bloğunu yerleştiriyorum. Şimdi çalıştırdığımda anlık tek bir değer okunur ve tekrarlanmaz, yenilenmez. O yüzden ben buradaki işlemleri sürekli tekrarların içerisine yerleştiriyorum ki değer okuma işlemi sürekli olarak tekrarlansın ve ben kuru, ıslak, çok ıslak durumlarını tek tek gözlemleyebileyim. Su seviye sensörümü biraz suya batırıyorum. Evet, değerin biraz daha batıralım. Şöyle. Islandıkça değerin arttığını görüyorum. Şu an üzerinde hala bir ıslaklık olduğu için iletken teller yardımıyla bir gerilim oluşuyor. Bize onun sayısal dönüşleri verilmiş oluyor. Şöyle kurulayalım.
Değer 0. Kuru olduğunda, yani sensör kuruysa verilen değer 0. Sensör ıslandıkça gelen değerler artarak devam ediyor. Nasıl projeler yapabiliriz? Aslında akıllı evlerde bulunan lavabo sistemleri gibi lavabo taştığında, yani bir su taşma işlemi olduğunda uyarı veren sistemler yapılabilir. Akıllı branda projeleri yapılabilir. Yağmur yağdığında bir motor hareketiyle brandanın kapanması gibi. <coughs> Onun dışında aklınıza gelebilecek suyla ilgili, yani suyu kontrol ettiğiniz pek çok projede su seviye sensörünü kullanabilirsiniz. Siz de yaptığınız projeleri bizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.